Ama ne mümkün.
Kapat artık şunları.
İnsanlar senin arkandan konuşuyor. Hay ne hale geldik görmüyor musun?
Yeter anne, yeter. Yeter. Murat. Yeter anne. Sen karışma Melek. Cemre'nin adını bir daha ağzına almayacaksın. Kimse onun adını kirletemez. Bir daha Cemre'nin hiçbir eşyasına dokunmayacaksınız. Anladınız mı? Hı? Şimdi çıkın dışarı. Çıkın dedim.
Ayşe teyzeciğim çıkalım.
Baba,
Bir tanem. Bir tanem. Bir tanem.
ne zaman geldin? Hiç duymamışım.
Yeni geldim bir tanem.
Biz gidelim.
Aa, annemin kıyafetleri. Annem de mi geldi?
Hayır bir tanem. Annen daha gelemedi.
Hani götürecektin?
Gel bir tanem. Gel. Hoppala. Düzeltelim. Hı. Zeynep'ciğim. Annen bir süre uzakta olacak. İşler için gitmek zorunda kaldı çünkü.
Gelmeyecek mi?
Gelecek tabii ki. Ama hemen değil. Yani bir süre onu göremeyeceğiz.
Ama ben annemi çok özlerim. Biz onun yanına gidelim.
Gidemeyiz bir tanem. Ama ona kıyafetlerini göndermemiz lazım. Üşümesin diye. Birlikte kıyafetleri seçip ona gönderelim. Ne dersin?
Soğuk mu orası?
Soğuk bir tanem. Çok soğuk. Ama seninle birlikte kıyafetleri seçip gönderelim. Hı? O zaman da annen o kadar üşümez.
Üşümesin.
Üşümesin bir tanem.
Üşümesin.
İster dur burada babanı sabaha kadar izle, ister tut kolundan kurtar. Karar senin.
Ne oldu abi? İyisin değil mi?
İyiyim çocuklar. İyiyim. Hadi bakın işinize.
Baba?
Nazlı. Kızım senin ne işi var burada?
Ben iş için gelmiştim. Buradan geçiyordum da. Baba sen ne yapıyorsun burada?
Çalışıyorum, iş buldum. Hani benim Ziya diye bir arkadaşım vardı ya. O gel başla dedi. Ben de başladım.
Baba sen daha iyileşmedin ki.
İyiyim ben kızım, iyiyim. Hadi, hadi bak sen işe geç kalacaksın. Hadi git sen. Hadi yavrum. Nazlı. Bak ben işimden edeceğim beni. Hadi git.
Babam. Hadi gel evimize gidelim ha.
Gelemem. Çalışıyorum.
Baba ben, ben iş buldum. Eski gelinlikçi vardı ya. Oradan iş verdiler bana. Avans bile aldım.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun kızım. Güle güle harca. Allah seni hiç dara sokmasın.
Baba. İyileş önce. Sonra çalışırsın yine. Ben böyle rahat edemem. Hiçbir şey yapamam, hiç göremem ki. Hadi gidelim evimize.
Bebeğim ben iyiyim.
Hadi babam. Hadi. Hadi gidelim. Evimize gidelim babam.
Gidelim. Hadi gidelim. Ziya Usta.
Buyurun Asude Hanım.
Ay ne bu? Kim istedi bunu şimdi?
Ben istedim Asude teyzeciğim. Papatya çayı iyi gelir.
Canım benim, teşekkür ederim.
Sağ ol Mehtap. Biliyorum çok zor ama biraz sakinleşmeniz lazım. Böyle olmaz.
Yapamıyorum. Sakinleşemiyorum Melek. Yani kabul edemiyorum. Murat'ın o kadını savunmasını kabul edemiyorum.
Acısı çok taze şu an. Yani ne bileyim, biraz erken mi söylediniz acaba?
Ay ne yapabilirdim ki? Yani ben bu gerçekle nasıl yaşayabilirdim? Murat'ın suratına bakıp ona hiçbir şey yokmuş gibi nasıl davranabilirdim?
Yani tabii. Böyle düşününce haklısınız.
Bilmesi gerekiyordu. Cemre'nin ona bütün bu yaptıklarını öğrenmesi gerekiyordu.
Ama kabullenmiyor. Kabullenmesi de zaman alacak gibi görünüyor.
Kabullenecek. O kadını unutacak. Burada benim yanımda olduğun için sana çok teşekkür ederim Melek. Lütfen Murat'ın da yanında ol hep, olur mu?
Hiç merak etmeyin. Her zaman yanında olacağım.
Lütfen.